Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 2 Ağustos Salı. Gündeme şöyle bir göz gezdirdiğimizde dikkatimizi çeken birkaç önemli başlıkla karşılaşıyoruz. Bugün bu başlıklardan SEC ve Forsage arasında yaşanan olayı, Shiba Inu'nun duyurduğu GameFi projesini konuşacağız ve son bir haftadır iyi bir yükseliş ivmesi kaydeden Chiliz'in ne olduğuna kısaca değineceğiz. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Popüler meme token GameFi projesini duyurdu. Yeni proje ve markalarla değerini yükseltme çalışmalarına devam eden Shiba Inu'nun geliştiricileri son dönemlerde NFT ve Metaverse gibi alanlarda adımlar atmaya başlamışlardı. Ekip son olarak üzerinde çalıştıkları GameFi projesi Shiba Eternity'yi duyurdu. Shiba Inu ekibi bu oyunu hayata geçirmek için oyun geliştirme şirketi Playside Studios'la birlikte çalışıyor. Geliştiriciler geçtiğimiz hafta resmi duyuru öncesinde Twitter üzerinden bir de teaser yayınlamıştı ve kullanıcılar tarafından kullanıcılara merak uyandırmıştı. Bu paylaşımın ardından proje ile ilgili bazı detaylar duyurulmaya başlandı. Proje hakkında çok derin detaylar verilmese de oyunun bir kart oyunu olduğu yapılan paylaşımlar aracılığıyla anlaşılmış oldu. Bu gelişmelerin Shiba Inu için olumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece bir meme token yani şaka token olmaktansa ortaya gerçek işler koymak ve bunları başarabilmek gerçekten önemli. Şimdi sırada Chiliz token var. Son 7 günlük verilere baktığımızda %37,83'lük güzel bir yükseliş kaydetti ve son 24 saat içerisinde de %14 yükseliş kaydetti. Chiliz projesi nedir? Şimdi sizlerle kısaca bir göz atacağız. Chiliz 2018 yılında Socios.com tarafından piyasaya sürülen ERC20 ve Ethereum tabanlı bir token. Blok zincir tabanlı bu token kullanıcılarının eğlence ve spor kuruluşlarıyla ve hatta sporcularla etkileşim kurmalarını ve onlardan para kazanmalarını sağlıyor. Bu sayede taraftar tokenların kullanımı ile birlikte kullanıcıların takım üzerinde alınan kararlarda söz hakkı alması amaçlanıyor. Peki Chiliz fiyatı neden yükseliyor? Bu bir haftalık rally'nin sebebi ne diye bakacak olursak Socios'un Barça Studios'un 100 milyon euroluk kısmını satın almasını gösterebiliriz. Chiliz'in sahibi olduğu Socios 1 Ağustos tarihinde resmi Medium hesabından yaptığı açıklamada Barcelona'nın yan kuruluşu olan Barça Studios'un %24,5'lik kısmını satın aldıklarını duyurdu. Açıklamalara göre bu satın almanın arkasında Barcelona'nın Metaverse, NFT ve Web3 girişimlerini hızlandırmak yatıyor.
Bu satın alımla birlikte iyi bir yükseliş ivmesi kazanan Chiliz bakalım önümüzdeki günlerde fiyat rallisine devam edecek mi merakla bekliyor olacağız. Sıradaki haberimize geçecek olursak SEC ve Forsage arasında yaşanan gerilimden biraz bahsetmek istiyorum. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, Forsage yetkililerini Ponzi şeması oluşturdukları iddiasıyla suçladı. SEC milyonlarca yatırımcıdan 300 milyon dolardan fazla fon toplayan kripto piramidi ve Ponzi şeması olan Forsage'in kurulması ve tanıtılmasıyla ilgili olan 11 kişiyi suçladı. Suçlanan isimler arasında şirketin 4 kurucusuyla birlikte reklam faaliyetlerinde katkıda bulunan isimler de yer alıyor. Düzenleyicinin raporuna göre Eylül 2020'de Filipinler Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Mart 2021'de ise Montana Menkul Kıymetler ve Sigorta Yetkilisi Forsage şirketini sahtekarlıkla suçladı ve faaliyetlerinin askıya alınmasını istedi. Fakat tüm bunlara rağmen şirket YouTube gibi çeşitli kanallar üzerinden reklam stratejisine devam etti. Reklam yapmayı sürdürdü. Konuyla ilgili açıklama yapan SEC'nin Kripto Varlıklar ve Siber Birimi Başkan Vekili Caroline Wilson, şikayette de belirtildiği üzere Forsage yatırımcılara agresif bir biçimde pazarlanan sahte Ponzi şemasıdır ifadelerini kullanmış. Bakalım bu olayın sonucunda şirket yetkilileri aklanacak mı yoksa gereken cezayı alacaklar mı? Hep birlikte görmüş olacağız ilerleyen günlerde. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte gündemin öne çıkan başlıklarına göz attık. SEC ve Forsage arasında yaşanan Ponzi şeması olayına göz gezdirdik. Sonrasında Shiba Inu'nun GameFi projesinden bahsettik ve son olarak güzel bir fiyat ivmesi yakalayan Chiliz'in ne olduğundan ve fiyat artışının arkasındaki sebeplerden bahsettik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize göz atmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.